ASAT ekipleri 7/24 hazır. Kış döneminde yoğun yağışların görüldüğü Antalya'da ASAT ekipleri her türlü olumsuzluğa karşı hazırlıklarını tamamladı. Kanalizasyonlarda yaşanması muhtemel tıkanıklık ve arızalara anında müdahale edecek. Araç ve teçhizatların da periyodik bakımları devam ediyor.
Antalya ili genelinde faaliyette olan, aktif olan kanalizasyon hatlarının bakım, onarım ve temizlik çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Bizim burada önleyici bakım ve temizlik amaçlı tıkanıklık ihbarı gibi sorunları gidermek için kanal açma araçlarımız mevcut. Kanalizasyon bakım, onarım, işletme faaliyetlerinde kullanılmak üzere 39 adet farklı amaçlarda kullanılan iş makinemiz vardır. Kendi kaynaklarımızla yaptığımız küçük imalatlar mevcut. Hatlarımızın işletme aşamasında ömrünü tamamlamış olan veyahut farklı sebeplerden dolayı yenilenmesi gereken kısımlarında kendi imkanlarımızla yeniliyoruz. İşletme faaliyetlerimiz esnasında 7/24 esasını dikkate alarak hizmet vermekteyiz.
Antalya için çalışıyoruz.